Merhaba Hercai Dizi TV izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Ebru Şahin köpeği ağzından bakın nasıl öptü. Hercai'nin güzel yıldızı Reyyan karakterine hayat veren Ebru Şahin bilindiği gibi köpekleri ve kedileri oldukça çok seven bir insan. Özellikle Ebru Şahin'in köpeklere karşı oldukça bir sempatisi var ve aynı zamanda da evinde de köpek beslediğini her fırsatta dile getirdi. Ne zaman sokakta bir sokak hayvanı da görse hemen o köpeğe veya kediye yardım eden, seven, onlara mama veren birisi olduğunu dile getiriyor. Ve böylelikle bunun dışında ise Ebru Şahin köpekleri o kadar çok seviyor ki köpeği öperken bile hatta bir esnada öyle güzel bir anısı olmuş ki köpeği öperken o sırada da köpek dilini çıkartıyor ve Ebru Şahin köpeği öpüyor böylelikle. Ama yine de Ebru Şahin bu olayı güzel anımsıyor ve aynı zamanda sokak hayvanlarına her zaman yemek veriyor, simit veriyor ve Ebru Şahin sempatisini yine insanlardan ziyade hayvanlar üzerinde de kazanmış. Sizler de videonun sonunda Ebru Şahin'in mesajını izleyeceksiniz ve şimdi o mesaj.
Bence duyuyorsunuz değil mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.